Merhaba, bu videonun konusu hayat bir dengedir. Hayatın kendisi karmaşık ve çok katmanlı bir denge üzerine kuruludur. Doğadaki her canlı birbirine bağlıdır ve bu bağlantılar ekosistemlerin sürdürülebilirliğini sağlar. Arılar ve çiçekler arasındaki ilişki doğal dengenin en güzel örneklerinden biridir. Arılar çiçeklerin polenini taşıyarak onların üremesine yardımcı olurken aynı zamanda çiçeklerin özlerinden faydalanarak bal üretirler. Bu karşılıklı fayda doğada yaşamın nasıl bir denge içinde ilerlediğinin göstergesidir. Doğada her şey birbirine bağlıdır. Meyve ağaçları topraktan aldıkları minerallerle meyve üretirken bu meyveler de hayvanlar ve insanlar tarafından tüketilir. Böylece ağaçlar döngü içinde hem beslenir hem de türlerinin devamını sağlar. Bu döngü doğal dengeyi korur. Toprağın verimliliği, ekosistemlerin sağlığı ve canlıların hayatlarının sürdürülebilmesi için bu denge kritik öneme sahiptir. Büyük canlılar küçük canlılarla beslenerek ekosistemdeki dengeyi sağlarlar. Örneğin bir avcı yırtıcı avlarının popülasyonunu kontrol altında tutar. Böylece türlerinin aşırı çoğalmasını engeller. Bu durum doğal kaynakların sürdürülebilirliği açısından son derece önemlidir. Eğer bir tür aşırı çoğalırsa bu durum diğer türlerin yok olmasına veya azalmasına yol açabilir. Doğanın sunduğu bu denge tüm canlıların hayatta kalabilmesi için gereklidir. Canlıların üremesi doğanın dengesini sağlamak için kritik bir rol oynar. Dişi ve eril canlılar birbirlerini tamamlayarak yeni nesillerinin dünyaya gelmesini sağlarlar. Bu süreç genetik çeşitliliği artırır ve türlerin adaptasyon yeteneğini güçlendirir. Her yeni nesil çevresel değişikliklere daha iyi uyum sağlama potansiyeline sahiptir. Bunun yanı sıra ölen canlılar da doğaya geri döner. Organik maddeler toprağa karışarak besin döngüsünü tamamlar ve yeni yaşamların filizlenmesine olanak tanır. Doğadaki denge sadece bireysel varlıklar arasında değil, aynı zamanda topluluklar arasında da görülür. Ortak yaşam alanlarında her canlının belirli bir rolü ve görevi vardır. Örneğin bazı böcekler bitkilerin polenlenmesine yardım ederken diğerleri toprakta mineral döngüsünü sağlamakla yükümlüdür. Bu işbirliği ekosistemlerin sağlıklı bir şekilde devam etmesine olanak tanır. İnsanlar da toplumsal yaşamlarında benzer denge kurarlar. Herkesin farklı yetenekleri ve görevleri vardır. Bu da toplumun işleyişini kolaylaştırır. Dünya ve evren geniş bir denge ağı içinde işleyiş gösterir. Güneş, gezegenler ve diğer gök cisimleri arasındaki etkileşimler evrensel bir dengenin varlığını ortaya koyar. Gezegenlerin yörüngeleri, çekim kuvvetleri ve enerji akışları yaşamın sürdürülebilmesi için gerekli koşullar oluşturur.
Bu denge sadece fiziksel değil, aynı zamanda biyolojik ve ekolojik süreçleri de kapsar. Hayatın dengesi, doğanın karmaşık ama bir o kadar da güzel bir düzen içinde işlediğinin bir kanıtıdır. Her canlı diğerleriyle etkileşim içerisinde olup bu etkileşimler üzerindeki denge yaşamın devamlılığını sağlar. Doğa bizlere bu dengeyi korumanın önemini öğretirken bizlerin de bu dengeyi korumak için sorumluluk taşıdığımızı unutmamamız gerekir. Hayat bir denge oyunu ve bu oyunu oynamak her bireyin payına düşen bir görevdir. Evet, bu videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.